Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimiz 8 Ekim Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk ürünümüz şu şekilde borosilikat sürahi arkadaşlar, 1.4 litrelik bir ürün. Ürün fiyatımız 59 lira 90 kuruş. Şöyle maşa çeşitlerimiz var arkadaşlar. Her birinin fiyatı 11 lira 90 kuruş. Gold renkli sunum servis setimiz var arkadaşlar. 4 parçadan oluşmakta. Şöyle hemen söyleyelim. 1 adet üçgen bıçak, 1 adet spatula, 1 adet çatal, 1 adet bıçaktan oluşan ürünümüzün fiyatı 29 lira 90 kuruş. Şu Hisar Optima çay kaşığımız var arkadaşlar. Altılı ürün fiyatımız 24 lira 90 kuruş. Şöyle tepsili bambu kesme tahtamız var. Şöyle tepsisini de gösterelim arkadaşlar. Ürün fiyatımız 59 lira 90 kuruş. Çok amaçlı mutfak makasımız var. Şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız 14 lira 90 kuruş. Şöyle bıçak bileyicimiz var arkadaşlar. Şöyle 3 gözlü, onu gösterelim arkadaşlar. Seramik kalın ve hassas olmak üzere. Ben aynı üründen aldım, kullandım. Gayet güzel ve performanslı bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız 39 lira 90 kuruş. Şöyle gold ürünlerle devam edelim arkadaşlar. Kumaşlı metal ekmeklik sepetimiz var. Beyaz ve siyah olmak üzere. Bu ürün fiyatımız 29 lira 90 kuruş. Yine gold renkli kaşıklık havluluk ürünümüz var. Şöyle birkaç çeşitten oluşuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu ürün fiyatımız 22 lira 50 kuruş. Yine şu şekilde gold renkli peçetelik nihalemiz var arkadaşlar. Bu da iki çeşit bir ürün. Şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız 19 lira 90 kuruş. Yine gold renkli karma ürünlerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle gösterelim. Fincanlığımız var arkadaşlar. Yuvarlak peçeteliğimiz var. Ürün fiyatımız 22 lira 50 kuruş. Şöyle mermer desen fincan setimiz var. 6 kişilik Benante marka. Ürün fiyatımız 99 lira 90 kuruş.
Şu cam baharat setimiz var arkadaşlar. Altılı. Ürün fiyatımız 39 lira 90 kuruş. Şu nevresim takımlarımız var arkadaşlar. Tek kişilik ve çift kişilik olmak üzere. Tek kişilik fiyatımız 109 lira. Çift kişilik fiyatımız 149 lira arkadaşlar. Ürün Soley marka. Şöyle simli kadife takım var arkadaşlar. Medium ve large bedenleri var arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız 99 lira. Şöyle kadın ve erkekler için bambu bornozlarımız var arkadaşlar. Pembe rengi bayanlar için geldi. Şöyle mavi rengi de erkekler için geldi arkadaşlar. Erkekler için olan large x large, bayanlar için olan medium large arkadaşlar. Ürün fiyatımız 99 lira. Şöyle bambu banyo havlumuz var. 70'e 140 ebatında bir ürün. Ürün fiyatımız 34,90. Bir de şu şekilde yüz havlumuz var arkadaşlar. Ürünlerde iki renk seçeneği mevcut. Ürün fiyatımız 16,90. Şu farklı renklerde Wellsoft çocuk patiklerimiz var arkadaşlar. Ürün fiyatımız 9 lira 90 kuruş. Şöyle ayaklı lüks taşlı havlumuz var arkadaşlar ayaklar için. 50'ye 90 ebatında bir ürün. Ürün fiyatımız 29 lira 90 kuruş. Şöyle gold renkli iki katlı bulaşıklığımız var arkadaşlar. Ürün fiyatımız 89 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, güpürlü dersiz masa örtümüz var. İki farklı renkte, pembe ve beyaz olmak üzere 150'ye 210 santim uzunluğunda arkadaşlar. Ürün fiyatımız 32 lira 90 kuruş. Şöyle Hisar'ın çelik servis ürünleri var arkadaşlar. Şöyle kevgirimiz var. Büyük kaşığımız var. Kepçemiz var. Şöyle bir tane de maşamız var arkadaşlar. Her bir ürün fiyatı 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle tek fiyat masaj aletlerimiz var. Bacak ve boyun için. Şöyle vücut için arkadaşlar. Kafa masaj aletimiz var. El ve parmak masaj aletimiz var. Yine şu şekilde ayak masaj aletimiz var. Yani vücudumuzun her bölgesi için farklı masaj aletleri mevcut arkadaşlar. Her bir ürün fiyatı 12 lira 90 kuruş. Şöyle ayaklı kek tabağımız var arkadaşlar. Colorina marka. Ürün fiyatımız 24 lira 90 kuruş.
Yine şu şekilde Colorina marka 6+1 pasta servis setimiz var. Kenarları gold yaldızlı arkadaşlar. Ürün fiyatımız 49 lira 90 kuruş. Rakle marka altılı ayaklı yaldızlı su bardağımız var. Ürün fiyatımız 69 lira 90 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde 12 parçadan oluşan çay setimiz var. Bu ürün fiyatımız da 69 lira 90 kuruş. Altılı meşrubat bardağımız var arkadaşlar. Yine Rakle marka 39 lira 90 kuruş. Şöyle altılı su bardağımız var. Yine Rakle marka. Bu ürün fiyatımız da yine 39 lira 90 kuruş. Şöyle kahve yanı su bardağımız var. Altılı arkadaşlar. Ürün fiyatımız 29 lira 90 kuruş. Şöyle inşaat kamyon setimiz var Uçar Oyuncak'tan. İkili ürün 24 lira 90 kuruş. Eğitici dev yer puzzle'larımız var. Ürün fiyatımız 16 lira 90 kuruş. Çeşitli şekillerde arkadaşlar. Domino sağlıklı besin oyunlarımız var. Şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız 12 lira 90 kuruş. Şöyle oyuncak bebeğimiz var. Leyla ürünü arkadaşlar. Ürün fiyatımız 49 lira 90 kuruş. Şöyle renkli sürtmeli arazi araçlarımız var. Piccolo Mondi'nin. Ürün fiyatımız 24,90. Şöyle simli saçaklı kadın çoraplarımız var farklı renklerde. Çok yumuşak bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız 8 lira 90 kuruş. Şöyle bitki çayı ve kahve demliğimiz var arkadaşlar. 600 milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız 69 lira 90 kuruş. Gold renkli dolap organizatörümüz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size farklı şekillerde. Ürün fiyatımız 29 lira 90 kuruş. Şöyle el dikiş makinemiz var arkadaşlar. Schwarz marka. Bu ürün fiyatımız 129 lira. Heyfer'in 2 yıl garantili saç kurutma makinesi var. Ürün fiyatımız 79 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, Chef's marka granit efektli sosluk ile devam edelim. Bu ürünler BİM'e devamlı geliyor arkadaşlar. Aşinası olduğunuz ürünler. Ürün fiyatımız 22,90. Şu şekilde yatak alezimiz var arkadaşlar. Çift kişilik bir ürün. Ürün fiyatımız 64 lira 90 kuruş. Şöyle lüks post halılarımız var. Gayet yumuşak bir ürün arkadaşlar. Ürünümüz 60'a 90 santim ebatında. Ürün fiyatımız 79 lira 90 kuruş. Şöyle bambu yorganımız var. 195'e 215 ebatında arkadaşlar. Dış kumaş %30 bambu, %70 pamuk. İç dolgusu %30 bambu, %70 nano elyaf. Yumuşacık bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız 199 lira.
Şöyle bambu yastığımız var. Bu ürün fiyatımız da 59 lira 90 kuruş. Bu da tek kişilik olan arkadaşlar 155'e 215 santim ebatında. Bu ürün fiyatımız da 169 lira. Şöyle iki farklı renkte kadife yatak örtümüz geldi. Onu da şu şekilde gösterelim sizlere. Bu ürün fiyatımız da 169 lira arkadaşlar. Hisar markalı ürünlerle devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde çatal, bıçak, kaşık takımımız var. 6 adet yemek kaşığı, 6 adet yemek bıçağı, 6 adet yemek çatalı, 6 adet tatlı kaşığı, 6 adet çatal olmak üzere 30 parçadan oluşan ürünümüz 299 lira. Şöyle Hisar Optima'nın tenceresi var arkadaşlar. Granit tencere. Ürün fiyatımız 379 lira. Titanyum kaplamalı bir ürün arkadaşlar. Yine şu şekilde çelik tenceremiz var arkadaşlar. Ambalajlı olduğu için açamıyorum. 6 parçadan oluşan ürünümüz 299 lira. Evet arkadaşlar, Hisar'ın son ürünü çelik çaydanlığımız var. Ürün fiyatımız 169 lira. Lava'nın döküm ürünleri var. Şöyle sahan ürünümüz var. Kırmızı renkli bir ürün arkadaşlar. Kulplu, ürün fiyatımız 99 lira. Şöyle yandan kulplu ızgara tavamız var. Ürünümüz 26 santim ebatında. Bu ürün fiyatımız 129 lira. Evet, Lava'nın son olarak karnıyarık tenceresi var. Sığ bir ürün. 28 santimlik bir ürün. Ürün fiyatımız 269 lira. Şöyle Casilda Home'un banyo takımları var. Farklı renklerde ikili ürün. Ürün fiyatımız 59 lira 90 kuruş. Güral Porselen'in 57 parça bone yemek takımı var. Bu ürün fiyatımız da 1199 lira. Bu ürünümüzün videosu bir önceki videomuzda ayrıntılı bir şekilde var. Bakmak isteyen oradan bakabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak lateks taban halıları sizlere göstermek istiyorum. 120'ye 180 olan Halime Sultan markalı halı fiyatımız 79 lira 90 kuruş. Aynı şekilde şöyle küçükleri var arkadaşlar. Bunlar da 80'e 150 yolluk olarak. Bu ürün fiyatımız da 59 lira 90 kuruş. Şöyle Bahariye'nin püsküllü şagi halısı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ebatı 1.60'a 2.30 arkadaşlar. Yaklaşık 4 metrekarelik bir ürün. Ürün fiyatımız 499 lira.
Evet arkadaşlar, size gösteremediğim tek bir ürünüm kaldı. O da aynalı makyaj masası. Şu şekilde görselden sizlere göstereyim. Büyük kutu ve kapalı olduğu için ve demonte bir ürün olduğu için gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Ürün fiyatımız 199 lira. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Videoyu sizlere yetiştirebilmek için biraz hızlı, biraz da görüntü bozuk bir şekilde çektim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.